Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar ne var ne yok. Umarım herkes iyidir. Evet, çalışmalarımızı sürdürelim ve kitaptaki arkadaşlar bir tane testimiz var. Test 84 biliyorsunuz. Ve burada biz fonksiyonel gruplarla ilgili karma bir test koymuştuk. İşte içerisinde alkol de var, aldehit de var, keton da var. Bunları şimdi size pekiştirebileceğimiz güzel bir testimiz var arkadaşlar. Sayfa 172 ve 173'ü açarsak beraber sorularımızı tek tek çözeriz. Haydi bakalım arkadaşlar, hepinize iyi dersler dilerim. Evet, birinci soruda diyor ki aşağıdaki organik bileşen hangisi sınıfı karşısında yanlış verilmiştir? Şimdi bakın birinci öncülde demiş ki A şıkkında alkol demiş. Alkol ROH olması lazım. Yani burada OH yapısının bulunması lazım ki görüyorsun ki OH var. Evet, bu bir alkoldür. Ester deyince R, C çift bağ O, O, R. Evet, yapı bu bakın. R, O. Ama oldu mu? Olmadı bak. Bir tane karbonil grubu yok. Evet, bu ne? Bu R, O, R. Bu aslında nedir? Bir eterdir. Görüyorsunuz ki. Burada bir hata yapmış ama devam edelim isterseniz. NH2 var. Evet, amin grubu doğru. Gene bakın R, C çift bağ O, R yapısı. Bu bir ketondur. Evet, keton yapısı var görüyorsunuz ki ve karboksil grubu var. Karboksilik asit. Evet, doğru. Yanlış olan B şık olursa ben de burada B'yi hemen işaretliyorum. 2'deyiz şimdi. İkinci soruda bize burada 3 tane bileşik vermiş. Arkadaşlar bunların bize kaynama noktalarının kıyaslanmasını soruyor. Şimdi arkadaşlar bir kere kaynama noktası kıyaslamasında karboksilik asit en fazladır. Tamam mı? Ondan sonra alkol gelir zaten. Daha sonra arkadaşlar aldehit gelir. Daha sonra arkadaşlar keton gelir. Daha sonra mesela en zayıf da kimdir dersek burada eterdir, değil mi? Evet, bunu böyle söyleyebiliriz. Şimdi bakın burada karboksil grubu var. En yüksek zaten 3 olmuş oluyor. Sonra bak burada bir aldehit kökü var. Evet, o yüzden 2 daha büyük oluyor. Bu tamamen molekül arası çekim kuvvetiyle alakalı bir şeydir. Evet, bunu böyle söyleyebiliriz. Bak burada eter de burada en son olarak 1 olarak karşımıza gelir. O zaman 3, 2, 1 deriz ve biz burada D şıkkını işaretleriz. 3'teyiz. Şimdi diyor ki aşağıdaki organik bileşik sınıflarının hangisinin en küçük üyesi bir karbondur demiş. Evet, bak şimdi şöyle ki arkadaşlar eter deyince R, O, R yani 2 karbon olması lazım en azından. Ester de en az 2 karbon olması lazım. Çünkü bu da alkol ve karboksilik asitten oluşur zaten biliyorsunuz ki. Alkol en az 1 karbonlu yazılabilir. Karboksilik asit de 1 karbonlu yazılabilir. O yüzden ester de en az 2 karbonlu olmak zorunda. Aldehit evet bir kalsın. Keton en az 3 karbonlu olacak. R, C çift bağ O, R yapısında bak buradan bir karbon var. Bir de buralardan geliyor. 3 karbon olması lazım. Alkin de yapıda en azından üçlü bağ olacak ya karbon arasında en az 2 karbon olmak zorunda. Bakın en basit yapılı alkinimiz de etin yapısıdır görüyorsunuz ki. Ama aldehit tek karbonlu yazabiliyoruz aslında. Hocam işte burada 2 karbon olmak zorunda diyorsunuz muhtemelen. Buradan bir karbon var, buradan da bir karbon var. Evet ama bak tek karbonlu aldehit yazabiliyorum. Evet, yapı bu. Tek karbonlu aldehitin ismi de nedir? Metanal ya da formaldehit yapısı. Hatta bu çizdiğimiz yapı bu olmuş olur. Cevap da bu durumda C şıkkıdır deriz.
Geldik 4'e. Şimdi 4. soruda bize burada bazı bileşikler vermiş. Acaba hangisinin sistematik adı yanlıştır diye soruyor. Bakalım şimdi arkadaşlar. Burada bir alkol görüyorum A şıkkında. Alkollerde zaten ne yapıyoruz? OH sayısını küçültmeye çalışıyoruz. Evet, OH'ın bağlı olduğu karbonu küçülteceğiz. 1, 2, 3, 4 diye bakın soldan sağa doğru gidelim. 3'te ne var? 3'te bir tane metil var. 3 metil 2 bütanol. Evet doğru. 3, ikinci karbonda bir tane OH var. Bütanol oluyor. 4 karbonda olduğu için. Evet. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar bu bir hani benzen yapısı var aslında 6 karbonlu değil mi? Evet. O benzen yapısından bir hidrojen kopmuş ve oraya metoksi bağlanmış. Metoksi benzen. Ha bu aslında fenil metil eter diye kodlanabilir. Ama tabii ki metoksi benzen bunun sistematik adıdır. O yüzden bu da doğru geliyor. Peki devam edelim C şıkkını incelediğimiz zaman. Bak bu bir aldehit hem de bir alken. Burada karbonil grubu 1 nolu karbondur. Hemen 2 olacak, 3 olacak, 4 olacak. 2'de ve 3'te metiller var. 2,3 dimetil 2 bütenal oluyor. Evet bu da doğru gelir zaten. Peki bak bu 4'e bakarsak bir oksi bileşik görüyorsunuz ki oksi bir asit. O yüzden bir nolu karbon burası, 2 burası, 3 burası, 4 burası, 3'te hidroksi var. 3 hidroksi bütanoik asit. Evet bu da doğru geliyor zaten. Evet bunu söyleyebiliriz. Bu arada burada 2 bütenal diyoruz. Sebebi nedir biliyor musunuz? Çünkü ikinci ve üçüncü karbon arasında çiftli bağ olduğu için 2 bütenal ifadesi doğru geliyor zaten. Evet bunu görmüş olduk. E şıkkına bakalım. Şimdi bak bu bir ester normal değil mi? Bakın ester yapısı R, C çift bağ O, R. Görüyor musunuz? Böyle bir ester yapısı var. Şu bağımız bizim ester bağımız. Yani karbonil grubundan sonraki tekli bağımız ester yapımızdır. Bağımızdır. Şimdi buraya arkadaşlar şuraya benim OH bağladığımda aslında yapı şu olur. Yani CH3, CH, CH3 evet. C çift bağ O, OH. İşte bu bizim karboksilik asitimiz normalde. Hatta bunu isimlendirsek 1, 2, 3 diye yazarsak 2 metil propanoik asit değil mi? Görüyorsunuz ki. Evet. Bu yapı bu. Peki diğerinde ne kaldı bak. Buraya da hidrojen gelirse buranın yapısı arkadaşlar CH3, CH2, OH. İşte bu da bizim etil alkol. Yani bizim burada aslında etil alkolümüz ve 2 metil propanoik asitten meydana gelen bir esterden bahsediyoruz. Değil mi? Görüyorsunuz ki. O zaman burada aslında izopropil etanoat demek bunun izopropil alkolle etanoik asitten meydana gelmesini söylemek demektir. Olmaz. Yanlış olmuş yani. Bunu mesela şöyle isimlendirebiliriz. Etil 2 metil propanoat şeklinde ifade edebiliriz. Ya da 2 metil propanoik asitin etil esteri diye söyleyebiliriz. Ama böyle olmaz. Böyle dersek yani şöyle ki etanoik asit ile izopropil alkolden meydana geldiğini söylemek oluyoruz. Ama bu olmuyor zaten görüyorsunuz ki. Cevap da bu durumda E seçeneğimizdir deriz.
Geldik 5'e. Şimdi 5. soruya bakarsak aşağıdaki bazı bileşiklerimiz var. Acaba hangisinin özelliği karşısında yanlış verilmiştir diye sormuş. Bakalım şimdi. OH var bakın. Bir tane OH var zaten. Bir monoalkol ama OH'ın bağlı olduğu karbon bir karbona bağlı. Görüyor musunuz? O yüzden bu primer alkol ifadesi doğru gelir. Peki devam edelim. Şimdi bu bir basit keton mu? Evet doğru bakın. Keton deyince RC çift bağ OR'dir zaten. Eğer buradaki R1 R2 eşit ise bu bir basit keton olur. Evet doğru gelir. Amino asit, evet bakın yapıda hem karboksil grubu var hem NH2 grubu var. Evet bu bir amino asittir, doğru gelir. E şıkkına bakalım, iki tane karboksil grubu var. O yüzden polikarboksilik asit ifadesi doğru gelir. Ama bakın şimdi D şıkkı bir alkol değil aslında. Hani bir tane OH var aslında ama bu yapı kararsız bir yapıdır. Bu yapı ne yapar biliyor musunuz? Bu yapı alkol değil aslına bakarsanız. Bu yapı hani alkol olabilmesi için karbonun aslında yani OH bağlı olan karbonun sp3 hibriti yapması lazımdı. Onu söyleyelim. Bu yapı hemen çevirir kendini. Yani bu yapı şuna döner. Burada çift bağ karbon oksijen arasında yapmak ister ve hidrojen de bu durumda hop buraya doğru hareket eder. Hatta biz bu olaya tautomerleşme diyoruz. CH2 olursa CH3 olur ve karbon çiftli bağını böyle yapar ve hidrojen böyle olur. İşte buna biz bu şekilde görüyorsunuz ki yapıyı baktığınız zaman etanal yapısına dönüştürmüş oluyoruz aslında. Ya da işte görüyorsunuz ki buna biz asetaldehit de deriz. Bu yapıya dönüşür. O yüzden bu monoalkol değil. Çünkü alkol değil yani yapıda. O yüzden bu ifademiz yanlış olur deriz. Geldik 6'ya. Şimdi 6. soruda elimizde iki tane bileşik var görüyorsunuz ki. Bir tane alkol var, bir tane karboksilik asit var. Evet, bu tepkimeler için acaba hangileri ortaktır diye sormuş. Şimdi ikisi de organik bileşik zaten görüyoruz ve yandığı sonucunda, yanma sonucunda karbondioksit su açığa çıkartırlar. Evet, bunu görebiliyorsunuz. Evet, bu ifade olur zaten değil mi? Ve indirgen özellik göstermek demek arkadaşlar, indirgen özellik göstermek demek o maddenin yükseltgenebilmesi demektir. Evet, alkoller yükseltgenebilir ama hayır arkadaşlar, burada karboksilik asit yükseltgenemez. Ha, yükseltgenebilen karboksilik asit var bu arada. Tek karbonlu olan yükseltgenebiliyor ama karbon sayısı arttıkça artık yükseltgenemez. O yüzden bu ifade olmaz. Su çözeltinin elektrolit olması demek onun ortama çözünürken iyon verebilmesi demektir. Alkoller zaten moleküler çözünür ve nötr kabul edildiği için herhangi bir şekilde iyon veremez. Ama asitler suya ne yapar mesela? H artı iyonu verirler. Ve bak bu asit normalde asetat iyonu da verir. Sonuçta bu iletir ama bu iletemez. O yüzden bu da ortak değil. Hangisi ortak? Yalnız bir ortak. Cevap da bu durumda A olur deriz. Geldik 7'ye. Demiş ki bize burada bazı bileşikler veriyor. Acaba bunların hangisi birbirinin izomeri değildir? Şimdi izomer olabilmesi için kapalı formların aynı, açık formların farklı olması lazım. Hemen sayabilirsiniz. Mesela bak kaç karbon var? 1, 2, 3, 4 karbonlu bir alkol aslında bu, görüyorsunuz ki OH var. Bu da bir eter. Bu da 4 karbonlu. Zaten alkollerle eterler birbirinin izomeridir. Aynı karbon sayısı içerdiği zaman ki ikisinde 4 karbon var. İkisinin genel formülü C4 H10O'dur değil mi? Evet, bunu böyle görebiliyorsunuz. Evet, C4 H10O. İkisi de görüyorsunuz ki aynı kapalı formüle sahip. Yani eterlerle mono alkoller birbirinin izomeridir. Peki devam edelim arkadaşlar. Burada ne var? Burada ise bakın bir ester var. Evet, C çift bağ O yapısı var ama tamam, esterlerle karboksilik asitler izomerdir ama burada alkol var. Bir görüyorsunuz ki polialkol var. Acaba izomer oluyor mu? Bakalım, inceleyin isterseniz. C3 H6O2 bunun kapalı formülü. Ama diğerine bakalım. C3 H8O2. Nasıl izomer olsun? Olmaz. Yani bu ifade olmadı arkadaşlar. Peki C şıkkına bakalım isterseniz. C şıkkında bakın yapıda hem aldehit var hem de bir alken var. Genel formülü C3H görüyorsunuz ki 2 buradan, bir de buradan 3, bir de buradan 4 oldu. C3H4O. Peki bak burada ne var? Aslında bakın arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Bu normalde bir C3H6 molekülüydü. C3H6 molekülü şu karbon zaten iki hidrojen içeriyordu aslında normalde bakarsınız. Bu iki hidrojeni kopartmışlar ki buraya ne yapıyoruz? Oksijene çift bağ yapabilir pozisyona getirmişiz. O yüzden bu ne olur? C3H4 olur zaten. O zaman C3H4O olması lazım. Evet. Bir keton görüyorsunuz ki halkalı bir keton. O yüzden bunlar birbirinin izomeri olmuş oldu şu anda. Görüyorsunuz. Evet, devam edelim. D şıkkında ise bir karboksilik asit var, bir de bir ester var. İkisinde aynı karbon sayısına sahip olduğunu görüyorsunuz ki. İkisi de o zaman C3H6O2 kapalı formüle sahip. O zaman bunlar izomerdir. Evet, bakalım bunlar da aslında bakın bir halka var. Benzen halkası var. Bir OH var. Evet. Bir de karboksil grubu var. Evet bak burada hatta yan yana orto pozisyonu 1-2 pozisyonu. Burada ise para pozisyonunda 1-3 1-4 pozisyonunda zaten görüyorsunuz ki. Bunlar da birbirinin izomeri. Hatta biz bunlara konum izomeri diyoruz. Burada cevabımız hangisi olur? B şıkkı olur deriz. Geldik 8'e. Şimdi 8. soruda X maddesi, bakın bu ne? Bu yükseltgenmek demektir. X maddesi yükseltgeniyor aldehit, aldehit yükseltgeniyor Y maddesi. Peki bakın ne olur? O zaman X maddesi demek ki primer bir alkoldür. Primer alkol yükseltgenirse aldehit oluşur. Aldehit de yükseltgenirse ne açığa çıkar tabii ki? Karboksilik asit açığa çıkar. Bak bunu böyle belirtelim. Hangisi yanlıştır diye sormuş bakalım. Şimdi X madde bileşiği primer alkoldür. Zaten bunu birincil alkol demek, primer alkol demek aynı şey zaten doğru. Y bileşiği karboksilik asit, evet söylemiştik, bu da doğru gelir. D şıkkına bakalım. X ve Y tabii ki burada primer alkol, yani alkol ve karboksilik asit birleşirse ne olur? Ester oluşturur. Hani bakalım isterseniz bak bizim burada karboksilik asitimiz var bir tane diyelim. Bir tane bizim alkolümüz var diyelim. İkisi tepkimeye girerse ne olur? OH buradan kopar, H buradan kopar. Bakın burada ne elde ederiz? Ester elde ederiz. Evet bu da doğru gelir. Her iki bileşik de suda çözünürken hidrojen bağı oluşturur. Evet doğru. Yani biliyorsunuz ama Burada şimdi karboksilik asit iki taraftan hidrojen bağı oluşturabilir. Yani çünkü yapı olarak bakarsanız RC çift bağ OOH ya. Bu hidrojen buraya hareket ederek bu bağ buraya açılarak iki taraftan hidrojen bağı oluşturabilir. O yüzden karboksilik asitlerin kaynama noktası aslında alkollere göre yüksektir. Alkoller de bu arada yüksektir. Onu size söyleyelim. Ama karboksilik asitler kadar değil. İkisinde hidrojen bağı var ama karboksilik asitte daha fazla hidrojen bağı oluşturma ihtimali olabileceği için o zaman ne olur bu durumda? Y'nin kaynama noktası X'ten daha büyük olması lazım ama X'inki daha büyüktür demiş. Olmaz. Cevap da bu durumda C olur deriz. Geldik 9'a. Şimdi 9. soruda elimizde bir tane madde var görüyorsunuz ki. Şimdi bu maddede ne yapıyoruz? Bir tane elimizde bir bileşik var. Bu bileşiği biz parçalıyoruz suyla ve X ve Y maddelerini dönüştürmüşüz değil mi? Şimdi burada diyor ki tepkimede oluşan Y'nin de oda koşullarındaki pH değeri 7'den küçükse acaba hangisi yanlıştır? Şimdi bu madde nedir? Bakın R, C çift bağ O, R. İşte bakın bu madde bir ester yapısıdır. Ester yapısının suyla tepkimeye girmesi bunun parçalanmasıdır aslında. Hidroliz tepkimesidir aslında. Yani bir yönlü tepkime aslında hidroliz tepkimesidir. Tersi de aslında esterleşme tepkimesi oluyor. Peki neye dönüşür dersek arkadaşlar buradaki ester bağımız var ya. Şu ester bağımız şurası bak görüyor musunuz? Burası buradan bu yapı kopacak. Bu yapı buradan kopunca buraya bakın CH3C çift bağ O yapısında bak hidrojen yani sudaki OH buraya gelmiş olacak. Evet. Peki diğer maddemize ne kaldı? Bak diğer maddemiz şu kalmış oldu. O, CH, CH3, CH3 kaldı ya. Buraya da kim gelecek? Sudaki hidrojen gelmiş olacak. İşte bak ne elde ettik? Karboksilik asit ile görüyorsunuz ki bir alkol elde etmiş olduk. İşte yani esterler parçalanırsa karboksilik asit ve alkol elde ederiz. Evet. Dolayısıyla şimdi bakalım olay neymiş diye incelediğiniz zaman aslında hani X dediğimiz ve Y dediğimiz şeyi şöyle anlayabiliyoruz. Y'nin oda koşulundaki pH'leri 7'den küçüktür. Zaten Y bu durumda demek ki asit olması lazım. Asitlerin çünkü pH'leri 7'den küçük. Alkoller de bu arada nötr kabul edilir. Peki bakalım şimdi X demiş. X dediğimiz şey şu oluyor zaten bu durumda. İsmi nedir bunun? 3 karbonlu görüyorsunuz ki izopropil alkol. Evet doğru. Ya 2 propanol diyeceğiz ya da izopropil alkol diyeceğiz. Evet doğru. Y 2 karbonlu, evet etanoik asit ya da asetik asit dediğimiz ifade, bu da doğru gelir. X ve Y birbirinin fonksiyonel grup izomeri değil tabii ki. Bakın alkoller eterlerle, karboksilik asitler de esterler izomerdir. Bak bunun kapalı formülüne bakarsak C2H4O2. Bunun kapalı formülüne bakarsak C3H8O. Yani uymuyor zaten, hiç alakası yok. O yüzden cevap da bu durumda E seçeneğimizdir deriz. 10'dayız. Şimdi aseton ve asetaldehit ile ilgili bazı bilgiler verilmiş. Acaba hangisi doğrudur diyor. Şimdi aseton bir keton zaten. Aseton deyince CH3, C çift bağ O, CH3. Yani ben buna bakarsam aslında buna biz propanon diyoruz. Aseton dediğimiz şey propanon. Asetaldehit deyince CH3, C çift bağ OH değil mi? Bu da bu maddemiz. Etanal dediğimiz bir madde aslında görüyorsunuz. Evet. Fonksiyonel grup izomeridirler. Şimdi evet bunlar normalde aynı karbon sayısını içerseler de olacaktı ama birinin bakın 3 karbonu var, diğerinin 2 karbonu var. O yüzden bunlar zaten birinin kapalı formülü C3H6O, diğerinin kapalı formülü Cu2H4O. Nasıl izomer olsun? Olamazlar. Gitti.
Peki devam edelim. Eşit mollerin tam olarak yakılma sonucunda eşit molde karbondioksit gazı açığa çıkartırlar. Arkadaşlar bakın karbonlar eşit değil ki. Birinde 3 karbon var, birinde 2 karbon var. Dolayısıyla bunların karbon sayıları eşit gelmediği için eşit molde karbondioksit gazı açığa çıkaramazlar. Mesela düşünelim. C3H6O'yu düşündüğünüz zaman, bunu yaktığınız zaman hani ne olur? 3 karbon var ya, 3 tane karbondioksit gazı açığa çıkartır mesela. C2H4O'yu yaktığınız zaman da bu da zaten 2 tane karbondioksit gazı açığa çıkar. Çünkü neden? Karbon sayısı 2. O yüzden bu ifade olmadı. Katılma ve polimerleşme tepkimesi verirler mi? Evet doğru verirler. Çünkü karbonil grubu olan bileşikler hem katılma hem de polimerleşme tepkimesi verebiliyorlar. O yüzden bu ifademiz doğru gelir. Cevap da bu durumda yalnız 3 yani C şıkkıdır deriz. Geldik dersimizin son sorusuna. Şimdi bize burada 3 tane tepkime vermiş. X, Y, Z maddelerini görüyorum. Acaba bu maddeler nedir diye soruyor. Şimdi bakın arkadaşlar X'te ne yapıyoruz? Alkene su katıyoruz. Şimdi alkene su katmak demek, su deyince zaten hidrojen ve OH'ın toplamı demek değil mi? Hidrojen bir yere gelir. OH da hemen yanındaki karbona gelir. Bak şöyle olur. CH2 CH3'e dönecek. O da CH2OH alırsa çiftli bağımız otomatikman kalkar ve tekli bağ dönüşür. İşte burada ne elde ederiz? Biz alkol elde ederiz. O yüzden burada biz bir alkol elde ediyoruz arkadaşlar. Bu yüzden iki şıkkımız kalıyor. Diğerleri yanlış zaten. Peki devam edecek olursak bak bu ne? Bu da bir alkol ama alkolü biz yükseltiyoruz. Ama nasıl bir alkol? Sekonder alkol. Yani OH'ın bağlı olduğu şu karbonun iki karbon arkadaşı var. Sekonder alkol yükseltgenirse ne olur? Keton oluşur. Yani yapıda CH3C çift bağ O CH3 oluşacaktır. Keton oluşacaktır. O yüzden biz burada bir keton elde etmiş oluruz. Peki devam edelim. Peki diğerinde ise bakın burada biz alkil halojenür seyreltik bir sodyum hidroksit tepkimeye girerse bak buradaki sodyum kloru kendine bağlar. OH da buraya gelir. Evet biz burada artık bir alkol elde etmiş oluruz. Yani alkolü de biz burada elde ettik mi? Evet elde ettik. Evet görebiliyorsunuz. Bu durumda alkol, keton, alkol ifadesini düşündüğünüz zaman arkadaşlar ne olur? Cevap da bu durumda B seçeneğimiz olur. Evet arkadaşlar bu şekilde dersimizi bitirmiş olduk. Umarım verim almışsınızdır. Fonksiyonel grupları da komple bitirmiş olduk bu arada. Şimdi aslında soru bankamıza da bir tane ünite kaldı normalde. O üniteden de ben bir tane test koymuştum. Ne olur ne olmaz testi aslında bakarsanız. İçerisinde sürdürülebilirlik var, nanoteknoloji falan var yani hani bir tane enerji kaynakları falan. O da 12. sınıfın son ünitesi olduğu için soru gelmiyor AYT'de ama ne olur ne olmaz diye bir tane biz gene oraya soru test koyduk. Onu çözeceğiz. Sonra da arkadaşlar kitabınızda böyle karma testler var. İşte mesela biz tüm konuları bitirmiş olduk şu anda AYT kampında bu arada. AYT kampını bitirdik ya biliyorsunuz ki konu anlatımını falan filan. Sonra arkadaşlar soru bankasından da bitirmiş olduk biliyorsunuz ki. Sonra işte bu hani birinci üniteyi bir daha tekrar mahiyetinde işte modern atom teorisiyle ilgili bir testimiz var. İşte gazlarla ilgili bir testimiz var. Sıvı çözeltilerle ilgili bir testimiz var falan filan. Bunları da ben sizlere böyle arkadaşlar kanalıma zamanla yükleyerek böyle konuları unutmamanızı sağlamak istiyorum ki bu şekilde pekiştirmeler yaparak aslında hani ÖSYM tadında sorular var aslında bu şekilde baktığınız zaman o sorular içerisinde.
Biz onları yaparak ne yapıyoruz aslında? Biraz biraz böyle olayı tekrarlıyoruz ve hem de böyle unutmamızı engellemeye çalışıyoruz. Güzel bir çalışma yapmak istiyorum sizlerle arkadaşlar, tamam mı? Haydi bakalım, kendinize iyi bakın. Hedefimiz full. Görüşmek üzere.